Salam dostlar, mən madfut çəkirəm.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Çox, neçə vaxtdır oynayıram. Bu gün sizin üçün paketlər birikdirmişəm.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Dostumla o paketləri açacağıq. Başlayaq. İndi bu paket Icons kartdır.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür.
səksən altı səksən səkkiz arası oyuncu gələcək. Bunu dostum bassın.
Dört yıldız armasını sizi yendi Kadıköy'de.
Və bastı.
Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
İndi açılır.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. Yirmi yıl yenemedin aslanım Fener'i. Sarı ve lacivert boyadık her yeri. Yirmi yıl yenemedin aslanım Fener'i.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
İndi səksən səkkiz Cafu çıxdı.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Bir də də kart var. E, altmış doqquz doxsan iki arası kartdır.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
Bunu mən açacağam.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
E, səksən yeddi Parejo çıxdı.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Paketlər çoxdur, onun üçün tez-tez açacağıq.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Salam dostlar, mənimlə açır.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını sizi yendi Kadıköy'de. Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Çox pis kart çıxdı. İndi Icons paket var.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Bunu saxlayaq, digər kartları açaq.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Burada gümüş kartları açmayaq, bunu açaq.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Və açırıq. Açdıq, bundan da pis kart çıxdı. Bundan yaxşı kart çıxa bilməzdi. səksən üç paket idi.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür.
Ancaq indi bunları da açacağım.
Dört yıldız armasını sizi yendi Kadıköy'de.
Sizin üçün yaxşı paketlər birikdirmişəm.
Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. Yirmi yıl yenemedin aslanım Fener'i. Sarı ve lacivert boyadık her yeri. Yirmi yıl yenemedin aslanım Fener'i.
Gold Mega paket açdıq.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
səksən altı Bonucci çıxdı.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
İndi o paketlərdən on bir dənə var. Hamısını açacaq tez-tez.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
İndi bir dənə də dostum bassın.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Bastı. Bir şey çıxmadı.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Ortega səksən iki.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Bir dənə də açaq. David Silva səksən beş.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Bunlar pis kartdır, ancaq birazdan yaxşı kartlar açmağa e, açacağıq.
Ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür.
Bir dənə də dostum bassın.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Bastı. E, səksən altı Moreno gəldi. Yanında Martial geldi.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri. Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
Keita, e, dostum burada Keita Liverpool'a transfer olub ancaq Portugal'a.
yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
Dört yıldız az bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. Dört yıldız az bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Bir dənə də dostum açsın.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Açdı. Almanya defansif orta saha.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
E, Strak geldi.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
İndi pis paketdən yaxşı kart çıxır.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Ronaldo deyil, hələ bildim Ronaldo'dur amma Ronaldo deyilmiş.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür.
Bruno Fernandes çıxdı.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
İndi bir dənə dostum bassın.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
Belə-belə davam eləyəcək.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
İndi
yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
danışmayacağam. Çünki hələ çox paket.
Dört yıldız az bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
No Totti paketini açmağa, açmağa keçdik.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. Dört yıldız az bizde beş yıldız var.
Evet, bundan Totti çıxmayacaq.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Türkiyəli Bassan gəldi.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
İndi double spikal kart. İndi yavaş yavaş yaxşı kartlara yaxınlaşırıq.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Efsane gəldi. Mən o dağdakı dağdaşlardan bilirəm.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür.
Ee, İngiltərə stoper doxsan Ferdinand.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Yaxşı kart. İndi bir dənə də əfsanə. Bəli.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Hollanda C F Kulüf doxsan beş Kulüf.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Çox gözəl kart.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını belki Rüyada görür.
Avropa Ligi kartı Fekir səksən altı.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de.
Haftanın takımı kart İtalya.
Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Faraoni. Bəli, bir kart gəldi təzə. Paketləri açdıqca təzə kartlar verir.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Bu da Avropa Kupası kartıdır. Frankfurt Kostic gələcək mi?
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Bəli, Kostic. səksən yeddi Kostic.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de. Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Ancaq haftanın takımı gəlir.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Haftanın takımı yaxşı kartlar da var, ancaq bizə pis kartlar gəlir.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de.
Bəli, indi yaxşı kart gəlir.
Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Baha Fransa, Villarreal, C M, Sokkelni gəldi səksən yeddi.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri. Sarı ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
Və son kart idi. Bu kartdan onda da yaxşı kart gəldi.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
İndi haftanın takımı gəldi. İngiltərə, Manchester City, Levi Sterling.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Ha, e, Foden çıxdı.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
Ə, bildim doxsan iki Sterling'də ancaq səksən yeddi Foden çıxdı.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Rainbow paketlər var. Bunlar da açaq.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Bundan yaxşı kart, bu kartları ilk dəfə də görürəm.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Yaxşı kart çıxmayacaq. Çıxmır bu kartlardan ancaq yaxşı kart çıxdı.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla.
Totti, Portuqaliya. Hələ bildim yenə Ronaldo'dur ancaq.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür.
Ricardo Horta çıxır. səksən doqquz.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de.
Ronaldo Virgit çıxır yanında.
Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
FIFA Mobil'dən doxsan üç Virgit.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
Amma bizə səksən beşliyi çıxdı.
yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri. Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
Əgər yüz doxsan, yüz doxsan bir, yüz doxsan iki belə e, bölümləri
yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
istəyirsinizsə, beş like gəlsə belə bölümlər də eləyəcəm.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
İndi hansı, e, Yaponiya, əfsanə, Kam, səksən doqquz Nakata gəldi.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Ops paketləri açırıq.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
Bunlar da açıq.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Bəli, efsanə gəldi. Ha, yox.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı, belki rüyada görür.
Arjantin, Tottenham, elə bildim e, Messi'dir, doxsan dörd.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de.
Haftanın takımın kartı ancaq səksən yeddi Romero gəldi.
Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Buradakı öz takımımı da sizə göstərəcəm.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Çox yaxşı kartlar çıxarmışam takımımda.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Yaxşı kartlar çıxmır. Yenə Avropa Ligi.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı, belki rüyada görür.
Və son kartda pis kart çıxdı.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de. Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Gördüyünüz kimi indi səksən altı üstü Spega paketə keçdik.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
Açaq. Bu kartlar yaxşı gələcək ancaq.
yirmi yıl yenemedin aslanım Fener'i.
E, yəni pis gəlmə ehtimalı yoxdur.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
Yaşıl kart. Yaşıl kartın mənası məsələn e, bir oyuncu C
yirmi yıl yenemedin aslanım Fener'i.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
M-dirsə o e, sağ bek eləyirlər.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Şəkil dəyişdirən kartdır yəni. doxsan beş Valverde gəldi.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
Yaxşı kart. İndi paketlər açanda bir daha paket gəldi.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
Pis kart gəldi.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Nelson Semedo.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
İndi Fransa Marseille C M Guendouzi çıxdı.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
doxsan bir.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
İndi dostum bir dənə açsın. Neçə vaxtdır mən açıram. Yaxşı kart gəldi.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı, belki rüyada görür.
Qırmızı kart, bu yaxşı kart ola bilər.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de.
İngiltərə, Leicester City, S T səksən yeddi vardı.
Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
İndi o paketləri açdıq. Yaxşı kartlar çıxmadı deyə sizə göstərmədim. səksən yeddi.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Bunlar beş kart gəlir. Onlardan birini seçəcəyik. səksən üç səksən altı arası getdi.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı, belki rüyada görür.
Yəni maksimum səksən altı çıxa bilər. Bizə burada heç kim lazımdır. Ona görə istədiyimizi alacağıq.
Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de. Altay kim Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Koeman əfsanələri alaq. Çıxsa. Gerrard da çıxdı, Kluivert da çıxdı.
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Gerrard'ı alaq.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Ee, buradan Wijnaldum alaq.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Buradan Zaha'yı alaq.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa Kupası'nı, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını sizi yendik Kadıköy'de.
Buradan Tomiyasu'yu alaq.
Altay kim Şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Yaxşı kartlar bitdi. Onun üçün bunlar biraz pis kartlardır.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
Bu kartları da açaq. E, sizə takımımızı göstərim.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
Bunlar əfsanə kartlardır.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
Əfsanə çıxacaq garanti.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Van der Sar, Bergkamp, Laudrup, Rui Costa.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Biz Van der Sar'a alaq.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
İndi Beckham, Sokrates, Rooney, Zola, Gerrard gəldi.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Gerrard'ı almışdıq.
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.
E, Sokrates'i alaq.
Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Və axırıncı kart. Kartlar bitir. Ondan sonra takımı göstərim. Ən güclü olaraq da videoyu bitirək.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Gedək.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Buradan ən güclü e, kimya verənləri qoyacağam. doxsan səkkiz Messi var bizdə.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür.
Burada doxsan doqquz Ronaldo var. doxsan beş Cruyff'ini də çıxartdıq.
Dört yıldız armasını sizi yendi Kadıköy'de Altay ki Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Mən bu kartların hamısını çıxarmışam. Dediyim kimi əvvəllər oynayırdım mən. Buradan doxsan beş Valverde çıxartdıq, ancaq bunu qoymuram.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Çünki kimyamızı düşürdür. Buradan Cancelo, bura Van Dijk doxsan altı, bura doxsan iki Puyol və doxsan iki Casillas.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
yüz doxsan altı oldu.
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür.
Amma belə olsa doxsan yeddi doxsan altı oldu.
Dört yıldız armasını sizi yendi Kadıköy'de Altay ki Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
Gördüyünüz kimi. İndi bütün oyuncularımızı göstərək. Burada Ronaldo, Salah, Messi, Kante, Rafael Leao,
Galatasaray Fenerbahçe rap savaşları.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
Rashford, Van Dijk, Davies, Insigne. Əfsanə takımı da var. İmenin əfsanələr. Onlar da quraq.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla.
doxsan beş Cruyff, səksən doqquz Beckham, doxsan beş Ronaldinho, doxsan dörd Baggio, doxsan dörd Xavi,
Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını, belki rüyada görür. Dört yıldız armasını sizi yendi Kadıköy'de Altay ki Muslera varken şampiyonluk bizim işimiz, bak şimdi sahada en büyük aslan.
doxsan üç Davids,
Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
səksən yeddi Cole, doxsan iki Puyol, doxsan bir Ferdinand, doxsan üç Carlos Alberto və doxsan iki Casillas.
yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri. Sarı ve lacivert boyadık her yeri. yirmi yıl yenemedin aslanım Feneri.
Bu takımımız da yüz doxsan üç oldu.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var.
Sağ olun dostlar, salamat qalın.
Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var.
Onun adı da Medfut'dur. Ee,
Avrupa kupan olmasa konuşamazlar.